Kargonuz yerine ulaştı mı? Emin misiniz? Artık emin olabilirsiniz. Şimdi gönderileriniz yerine ulaştığı anda haberi de cebinize ulaşıyor. Anında S M S, Sürat Kargo'da.
Sevgili Sürat Kargo takımı üyeleri, her gün bir yerden başka bir yere taşıdığınız bu kargonun, uzaklarda bir yerlerde dört gözle sizin kapılarını çalmanızı bekleyen o insanlar için ne ifade ettiğini hiç düşündünüz mü? Burcu Hanım'ın bu kapının bizim tarafımızdan çalınmasını ne kadar sabırsızlıkla beklediğini biliyor muydunuz? Sürat Kargo takımı genç bayana zorlu bir sınav maratonunun ardından burslu okumaya hak kazandığı özel üniversitenin kayıt formlarını ulaştırdı bugün. Bu coşkusu ondan. Peki ya Nihat Bey ve oğlu Tufan'ın kapılarının bizim tarafımızdan çalınmasını ne kadar sabırsızlıkla beklediklerini biliyor muydunuz? Sürat Kargo takımı yürüme engelli küçük Tufan'a hediyelerin en güzelini verdi bugün. Dört gözle beklediği tekerlekli sandalyesini. Artık anne ve babasına yük olmadan özgürce gezebilecek Tufan. İşte bazen hakkında pek fazla düşünmediğimiz, kim bilir bazen de kapılarında bizleri bekleyen insanlar için paha biçilmez değere sahip o tek kutu, bu güçlü kurumsal kimliğin ve takımımızın yegane yapı taşıdır. Parolası sürat ve güven olan bu ailenin daha güçlü büyüyebilmesi için siz çalışkan takım üyelerine büyük görevler düşmektedir. Titiz, çalışkan ve güler yüzlü Sürat Kargo takımımıza güvenimiz sonsuzdur.
Bu takımın her üyesi takım ve kardeşlik ruhunu yüzündeki kararlı ifadede taşır.
Sağlam ve güvenilir bir zincirin çalışkan halkalarıyız her birimiz.
Sürattir tek taahhüdümüz bizim.
Gülüşümüz güven, çalışkanlığımız sürat demektir bizim.
Takımımıza duyulan güven, şirketimize duyulan güvenin ayrılmaz bir parçasıdır.
Her zaman titiz ve çalışkan olmalıyız her birimiz.
Bizi biz yapan vazgeçilmezlerimiz
Yüzümüzdeki gülüş,
Kıyafetimizdeki düzen,
bileğimizdeki güç,
Arkamızdaki kurumsal değerdir.
Parolamız
Sürat Kargo takımı çalışıyor, Sürat Kargo gücüne güç katıyor.
Türkiye'nin her yerinde ve Kıbrıs'ta artık Sürat Kargo var.